Merhaba. Bildiğiniz gibi birkaç gün önce hem Gökçe'nin hem de Papiş'in yavruları olmuştu. Görebildiğiniz üzere hepsi tabii ki dünyalar tatlısı. Gökçe'nin 4 yavrusu var. Papiş'in de 2 yavrusu olmuştu. Papiş'i ikna ettim. Biliyorsunuz kümese yavrulamıştı. Sizlerden gelen bazı yorumlarda tavukların zarar verebileceği, işte özellikle bu dönemde çok küçükken zarar verebileceğinden bahsediyordu. Dolayısıyla burada kendisine bir yuva hazırladım. Birlikte taşıdık. Bilmiyorum kendisi burada mı? Çünkü sürekli olarak dışarılarda geziyor. Evet. Aramızdaki en kötü annemiz Papiş. Sürekli olarak bu yavruları bırakıyor, gidiyor dışarılarda geziyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Gören diyecek maması yok. Çalışmak zorunda. Mama bulmak zorunda. Bakar mısınız? İki tane dünyalar tatlısı fıstık. Birisi rengini dumandan almış. Birisi birebir zaten annesinden almış. Duman da bu arada ara ara geliyor, takılıyor buralarda. Kasım kasım kasılıyor arkadaşlar. Gerçekten böyle sanki dersiniz ayrı bir havası var. Biliyor sanki böyle baba olduğunu. Ayrı bir havası var gibi kasılıyor buralarda ama zaten biliyorsunuz eli kulağındaydı. Gapşa'nın da doğumunu bekliyordum. Gapşa genel itibariyle ya şu gördüğünüz çuvalların içine girip orada yatıyordu ya da şu gördüğünüz işte ıvır zıvır kutusunun içinde yatıyordu. Her geldiğimde Gapşa'yı göremediğimde tabii ki çuvalın içine yavrulayacağını düşünmüyordum. Buraya böyle bir kulak veriyordum. Dün bir baktım anam böyle ince tiz bir miyavlama sesi. Ahan dedim. Gapşa'nın yavrular geldi. Bu arada Papiş de geldi. Gel gel. Gel, senden bahsediyorduk biz de. Hayırsız anne. Atla bakayım yavruların yanına. Hiç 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 hiç. Bak yavruları seveceğim ben. Bak elliyorum yavruları, atla. Atla. Hiç umurunda değil. Seversen sev diyor. <laughs> Çek de meşhur et benim yavruları diyor. Kuyruğunda ne olmuş bilmiyorum arkadaşlar. Sanki bir saldırıya uğramış gibi. Bakar mısınız? Ya muhtemelen dışarılarda olmuştur. Çünkü bizim burada ona zarar verebilecek, saldırabilecek herhangi bir köpeğimiz yok. Bilmiyorum ne olduğunu. Her neyse konumuza dönelim. Dün işte ince bir böyle miyavlama sesi. Sonra bir baktım ki Gapşa Hanım gitmiş. Böyle meyilli, muhtemelen <laughs> biraz acemilik yapmış. Çok meyilli bir yer arkadaşlar. Ayakkabılarının arasına yavrulamış. Şöyle güzelce hiç kendisini yavruları yıpratmadan, korkutmadan güzelce bir yer yaptık yine. Bakar mısınız? Prenses. Prenses, sen miniciktin. Sen miniciktin. Şöyle eklemeye çalışalım Gapşa'nın ilk geldiği günkü halini. Hatırlarsınız, sağ olsun hocamız getirmişti. Sokaklarda, orada burada kaldırımlarda yaşam mücadelesi veren, vermeye çalışan binlercesinden ve maalesef ki o mücadeleyi kazanan birkaçından birisi Gapşa. Bakar mısınız yavrulara? Prenses Gapşa.
Prensese bak. Dün kapışıyorlardı Papiş'le. Ben yavruları buraya aldım. Hepsi yavruların sesini duydu. Böyle bir toplandı. Ana göreceksiniz böyle bücürük nasıl atar yapıyor Papiş'e. Tabii ki anne olarak ondan beklediğimizde tam olarak buydu. Tiplere gel. Efendim aşkım. Efendim aşkım, ben çok seviyorum kızımı. Maşallah kızıma. Takacağım bir çeyrek. <laughs> Olmaz, iki tane var. İki çeyrek takacağız. <laughs> Prenses. Güzellik seni. Gözlerini yerim senin. Güzellik seni. Bak, emiyor yavrular da. Yeni uygulamamız bildiğiniz gibi hazır arkadaşlar. Yüklemeleri yapıldı. Onay işlemi biraz zaman sürüyor. Bolca bana mail geliyor Apple'dan da Google'dan da. Çeşitli güncellemeler yapıyor arkadaşlar. Zaten içinde bulunduğumuz durum malum. Çok böyle sıkıştırmak da istemiyorum onları. Normal şartlarda bizim anlaşmamız 3 Mart'ta teslim edilmesi yönündeydi. Daha sonradan bazı eklentiler yaptık. Sonra onay sürecine geçti. Hala bekliyorum. Yani bugün yarın aktif olacaktır. Bir avantajı da şu olacak bize. Başlangıçta sahiplendirme için insanların toplu halde mesaj atabilmesine müsaade etmiştik uygulamada. Böyle bir imkan sunmuştuk ama daha sonrasında bu kötü amaçlar için kullanılabilir diye sadece benim ve belirleyeceğimiz arkadaşların toplu halde bütün kullanıcılara mesaj atabilmesine karar verdik. Bunun nasıl bir avantajı olacak bize? Dediğim gibi birincisi kötü niyetlerin önüne geçmiş olacağız. İkincisi gereksiz mesajların önüne geçmiş olacağız. İnsanlar artık sürekli olarak ıvır zıvır gelip geliyor diye bildirimleri kapatmayacak. Çok daha önemlisi bir mesajla bütün kullanıcılara ulaşabileceğiz. Örneğin sahiplendirme için işte. Bakın aslında şimdi anlatacağım şey çok basit ama o kadar basitlikte ne kadar çok hayatın kurtulmasına vesile olabilecek bir şey. Ya düşünün işte, bugün kedi sahiplenmek isteyen insanlar var ama sizi tanımıyor ya da sosyal medya kullanmıyor ya da nereden sahipleneceğini bilmiyor. Ama bir tarafta da kedi sahiplendirmeye çalışan yüzlerce insan var. Birbirlerini tanımıyorlar. İşte mobil uygulama sayesinde herkesin cebine girebileceğimiz için sosyal medyadan uzak, internet bilgisi olmayan dahi herkes kolayca mobil uygulama sayesinde sahiplendirme yapabilecek, sahiplenebilecek, bir mesajla bütün herkese ulaşabileceğiz. Dolayısıyla devrim niteliğinde bir sahiplendirme çözümü sunmuş olacağız diye düşünüyorum arkadaşlar.
Tabii ki pek çok konuda böyle ama şu anda konumuz sahiplendirme olduğu için bahsetmek istedim. Dediğim gibi uygulamamız hazır. Google'da direkt sokaklardaki mutluluk olarak görünecek. Şu an hala onay bekliyoruz. Apple'da da yine sokaklardaki mutluluk olarak anahtar kelimeler girildi. Yani sokaklardaki mutluluk yazıldığında çıkacak. Program ismi Tayfun Demir görünüyor. Çünkü benim adıma kimlik doğrulaması yapıldı. Sokaklardaki mutluluk olarak direkt isim vermek için maliyet bayağı bir yüksek. Daha önce bahsetmiştik bundan. Aynı zamanda o isimle bir şirket açmak gerekiyor. Çünkü uzman arkadaşlar daha iyi bileceklerdir. Doğrudan doğruya Google'da, Google Play Store'da olduğu gibi Apple'da istediğiniz ismi veremiyorsunuz. Kendi isminizi istiyor. Dolayısıyla umarım ki ilerleyen dönemlerde bunu da değiştirip direkt Apple'da da sokaklardaki mutluluk olarak gösteririz. Ama zaten yine sokaklardaki mutluluk yazıldığında uygulama çıkacak karşınıza. Artık son aşamasındayız. Maşallah kapşamada. Kapatalım üstünü. Örtelim üstünü üşümesin. Burada fena bir fırtına var. Yani pek çok, pek çok kez bu cümleyi kurdum. Çok fena fırtına var arkadaşlar. Bu arada şunu da belirteyim. Hasta değilim. Birincisi sabah erken, ikincisi yorgunum. Hastalık yok, yorgunluk ciddi manada var. Dün hatta yaklaşık 4 gündür evin tesviye işlerini yapıyoruz. Bitti işler. Yani artık çevre düzenlemesinin de son aşamasına gelindi. Çim serme kısmına geldik. Daha doğrusu çim tohumu serpme kısmına geldik. Onun öncesinde ciddi bir tırmıklama çalışması yaptık ustayla birlikte. Her yanım ağrıyor. Yani o işleri yapan, o işlerden para kazanan arkadaşları daha iyi anlayabildim. Hepsinin kazançları helal hoş olsun. Çok zor. Gerçekten çok zor. Bayağı bir yoruldum. Usta da yoruldu ki usta bizim evi tek başına yaptı adam. Her şeyi. Yani bunu videosunu paylaştığım zaman çok çok şaşıracaksınız. Bir adam düşünün ki hem çatı yapsın hem havuz yapsın. Hem su tesisatı döşesin, hem tarlayı sürsün. Hem fayans yapsın, hem sıva yapsın. Hadi fayansla sıva biraz <laughs> birbirine benziyor ama gerçekten aklınıza gelebilecek adam her şeyi yapabiliyor. O da bizim şansımız oldu. Çok az kaldı. Videosunu önümüzdeki günlerde paylaşacağım. Sadece bu kadar beklemişken bari en azından çimlerimiz de hafiften yeşillensin istedim. Her yanım ağrıyor. <laughs> Her neyse, bu güzelliklerle sizleri buluşturabildiğim için son derece mutluyum. Sahiplenebilecek arkadaşları ortamda tabii ki ulaştırmak da biraz zor olacak ama sahiplendirebiliriz. Olmadı. Hepsine bakarız. Taş taşırım sırtımda. Yine bakarım. Papiş nerede? Anam gelmiş mi? Gelmiş papişim de gelmiş. Papiş kızım da gelmiş. Maşallah. Seviyorum kızım, seviyorum.
Laf aramızda. En çok da yavrularına Papiş bakıyor. Maşallah Papiş'e. Ayın annesi Papiş'i seçeceğiz biz. Ha kızım. <laughs> Güzel kızım benim. Çok yabaniydi biliyor musunuz? Doğum olana kadar Papiş ben dedim artık bize gelmez yani gitmez. Ki zaten doğum olduğunda da bahsetmiştim. Dışarıya yaptığını düşündüm yavruları. Ki bir nebze yine dışarıya yapmış, kümese yapmış. Ama tamamen değişti. Mesela doğumdan önceki hani hamilelik sürecinden önce de yanıma yaklaşmıyordu benim. Gitmişti yani. Hiç aramıza takılmıyordu. Tarlalarda gezip gezip mama yiyip gidiyordu. Ama maşallah şimdi eski haline dönmüş. Maşallah kızıma. Maşallah kızıma. Daha önce bahsetmiştim. Papiş'le Gökçe sahiplenilmişti. Ertesi gün geri getirilmişti. <laughs> Yani Titi bir saat sonra, 45 dakika sonra geri verilmek istenmişti. Bu güzeller de ertesi gün geri getirilmişti. Yapacak bir şey yok. Yani ben bir sebepten dolayı sahiplendikten sonra geri vermeye çalışan insana ikna etmeye çalışmam arkadaşlar. Çünkü bu defa ayıp olur düşüncesiyle belki size vermek yerine farklı bir şey yapabilir. Bu daha kötü olur. Yapacak bir şey yok. Yani insanların kendince önemli olduklarını düşündükleri sebepler olabiliyor. Size göre çok önemsizdir. Ona göre önemlidir. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi önemli olan burada bir şekilde yapıcı olmak. Yerin dibine sokmaya çalışmak değil. Her neyse kendinize dikkat edin arkadaşlar. Umarım ki bu haber sizleri de beni ettiği kadar mutlu etmiştir.